Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Inheritance'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde çalışma mantığını anlamıştık. Bu dersimizde de sizlerle beraber şu 5 maddede topladığım diğer ayrıntılarını ve inceliklerini anlatacağım sizlere. Konuyu tam öğrenin arkadaşlar. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Şimdi bunları tek tek görelim. Videonun uzunluğuna göre de bölüm bölüm böleriz bunları, sorun yok. Şimdi ilk maddemiz nedir? Bir class yüzlerce class'ı, bir class'ı yüzlerce class miras alabilir. Fakat bir class sadece bir kişi miras alabilir. Bu ne demek arkadaşlar? Şu. Şimdi benim buradaki hayvan sınıfım vardı. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi kedi sınıfı, bunları ben kaldırdım mı? Köpek mi alıyordu? Evet, köpek alıyor. Benim hayvan sınıfım vardı ve köpek sınıfım hayvanı miras aldı. Sonra kedi sınıfı oluşturup kedi bunları da silip kediye de gelip şunu diyebilirim. Sen git hayvanı gene miras al. Sonra burada gelip bir tane daha sınıf oluştururum. Class. Bu da ne olabilir? Örnek veriyorum. Tavuk olsun bu da. Tavuk diye bir tane sınıfım var. Tavuk da gelip burada extend deyip hayvanı miras alabilir. Yani şuradaki maddemizdeki amaç şu. Bir tane class vardı, hayvan class'ı. Bu class'ı yüzlerce class miras alabilir. Benim hayvan class'ımı 3 tane class miras almış. Bu olabilir. Fakat bir class yalnız bir class'ı miras alabilir. Bakın tavuk geldi. Hayvanı miras aldı. Ya ben bir de kediyi de miras alayım deyip şöyle kediyi de buraya yazamıyor arkadaşlar. Veya extend deyip bir tane daha alamıyor. Virgülle ayıramıyor. Böyle bir şey yok. Bir tane class yalnız bir kişiyi miras alabilir. Tek bir hakkı vardır. O hakkı da kimde kullanacaksa o karar verir. Yazılımcı karar verir. Bu tavuğun sadece bir sınıfı miras alma hakkı vardır. Fakat hayvanı yüzlerce farklı class miras alabilir. Anlatmak istediğim madde buydu. Zaten açık ve kolay bir madde. Bunu anlamışsınızdır büyük ihtimal. İkinci olarak arkadaşlar protected erişim belirleyicisi Access Modifiers diye geçiyor. Ben sizlere public ve private erişim belirleyicilerini anlatmıştım ama hızlı bir şekilde bunların üzerinden geçelim. Tavuğu bir kaldıralım, kediyi de kaldıralım. Hayvanla köpek üzerinde takılalım. Şimdi ben buraya geldim arkadaşlar. Public ne demekti? Hiçbir erişim kısıtlaması yok. Her yerden rahatlıkla erişilebilir ve kullanılabilir bir erişim belirleyicisi. Ve bunların hepsini biz public olarak tanımladığımız için her yerden biz bunlara erişebiliyoruz. Hiçbir kısıtlama yoktu. Ve köpek burada hayvanı miras aldığı için köpek hayvanın içindeki her şeye erişebiliyor. Değil mi arkadaşlar? Burada da erişebildiğimizi zaten gördük. Fakat bizler gelip hayvan sınıfı içinde buraya gelip de mesela hayvanın ayak sayısına private yaparsak arkadaşlar, Private erişim belirleyicisiyle işaretlersem main class'a geldiğim zaman şunları uçuralım. Şöyle yapalım. Köpek sınıfı hayvan sınıfı içindeki her şeyi görebilecek. Bakın hayvanın ismi, ID'si, rengi, yaşı, nefes al metodu ama ayak sayısını göremiyor. Neden? Çünkü biz burada ayak sayısını private olarak tanımladığımız için buna kimse dışarıdan erişemeyecek. Private erişim belirleyicisi ne demekti? Sadece bulunmuş olduğu class içerisinden erişilebilen ve dışarıya, şu sınıfın dışına kapalı erişim belirleyicisine biz private diyoruz. Erişemediğimizde gördük. Şimdi bir tane daha erişim belirleyicisi var. Yeni bir erişim belirleyicisi öğreneceğiz. Protected, korumalı, korunaklı gibi bir anlamı var. Onun da mantığı şu arkadaşlar. Ne public ne private. İkisinin tam ortasında bir erişim belirleyicisi. Ben buna gelip protected erişim belirleyicisiyle işaretlersem ayak sayısına, buradan main class'a geldiğim zaman bakın ben buradan ayak sayısını görüyor, biliyor olmam lazım. Bir dakika. Noktayı koyalım. Ben mi göremiyorum? Protected olarak yaptık. Bir daha basalım. Bir dakika arkadaşlar. Herhalde bir problem var. Şunu da bir protected'a çekelim. Buna erişememizin sebebi şu arkadaşlar. Şimdi anladım. Şimdi anladım. Bizler buradaki hayvan sınıfımızın içerisinde bu iki tane alanı protected olarak işaretlediğimizde, şimdi anladım. Protected erişim belirleyicisinde anlamı şu. Hem bulunmuş olduğu class içerisinden erişilebilen hem de bu class'ı miras alan class'ın içinden erişilebilen erişim belirleyicisine biz protected diyoruz. Mesela ben buraya gelip örneğin şöyle bir tane rastgele bir tane metot yazarsam test adında ve ben bu test metodu içerisinden hayvan sınıfı içerisindeki hayvan sınıfının içerisindeki arkadaşlar şuradaki rengine ve ayak sayısına erişebileceğim. Bakın deneyelim isterseniz. Bakın ayak sayısına erişebiliyorum.
İşte rengine bakın erişebiliyorum. Biz buna dışarıdan erişemiyoruz. Ben işte şimdi fark ettim. Bir daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Public her yerden erişilebilen, hiçbir kısıtlaması yok. Private sadece bulunmuş olduğu class içerisinden erişilebilen, yani buradan şu hayvan sınıfının dışından erişemiyorsunuz. Protected erişim belirleyicisi ise bulunmuş olduğu class içinden erişilen, aynı private gibi. Bir tane daha özelliği var private'dan ayıran. Bir de bu class'ı miras alan class'ın içinde de erişilebilen erişim belirleyicisine protected erişim belirleyicisi deniyor. Mesela ben buradan gelip de ayak sayısını private yaparsam ayak sayısını ben buradan göremem. Bakın miras aldığım class içinden ayak sayısı diye bir tane alanı göremiyorum. Bakın gelmiyor. Ama rengi protected olarak tanımladığım için bakın erişebiliyorum. Buraya gelip ayak sayısını da protected olarak tanımlasaydım miras aldığımız class içerisinde ben o ayak sayısına erişebilirdim. Ama bunu bir metodun içinde erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle direkt ayak sayısını yazıp da erişemiyorsunuz. Direkt sınıfın içinde direkt boş bir alanda erişemiyorsunuz. Bir constructor'ın içinde veya bir tane metodun içinde erişebiliyorsunuz. O protected erişim belirleyicisine sahip alanlara bakın erişebiliyorum. Bu da ince bir nokta arkadaşlar. Protected erişim belirleyicisi de bu şekilde oluyor. Bir de yapıcı metotların çalışma yapısı var. Bunu da sizlere önümüzdeki dersimizde anlatayım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.